Din ve devlet ilişkisi. Yani aslında 2022 yılında da tartıştığımız bir konu. Yani aşamayacağımız, tartışmaları bitiremeyeceğimiz kesin olduğu için belki 2043'te de konuşacağız. Bu geçişte sürekli bir kopuş meselesi, mesela işte Diyanet, ilahiyatlar, hani bunları da mevzunun içine katarak değerlendirdiğinizde neler söylersiniz?
İsterseniz şöyle keskin bir ifadeyle başlayayım.
Buyurun.
Hani Türkiye'de de çok tartışılır. İşte Diyanet'ten dolayı devletin din üzerindeki tekelinden bahsedilir, kontrolünden bahsedilir. Oysa inanın Osmanlı'nın din üzerindeki tekeli ve kontrolü Cumhuriyet'ten çok daha katı ve serttir. Yani dolayısıyla aslına bakarsanız Osmanlı'da dini ve dini alanı kontrol eden bir mekanizma vardı. Merkezi bir mekanizma vardı.
Yani din devletin koltuğunun altında mıdır böyle?
Aynen öyle. Dolayısıyla bu da bir sürekliliktir bu açıdan baktığınız zaman. Biz bunu Cumhuriyet'te falan keşfetmedik. Cumhuriyet de bunu aslına bakarsanız yeniden inşa etmedi. Osmanlı'dan gelen tecrübeyi aktardı. Bunun en önemli hususlardan bir tanesi de Diyanet'tir. Tabii Diyanet doğrudan Osmanlı tecrübesinde bir devamlılık ilişkisi var mı? Yoksa kendine has yeniden biçimlendirildi ve yapılandırıldı mı? Bu tartışmalı bir konu.
Ama işte hilafetin kalkması, Şeyhülislamlığın artık olmaması falan bunları düşündüğünde hani burada sanki böyle değilmiş de dinden de kopulmuş gibi bir şey tartışma hep gündeme getirilir.
Ama bu gündem modern bir, bakın bu modern bir tartışmadır aslına bakarsanız.
Ya kadim tartışma budur.
Osmanlı'da böyle bir tartışma yoktu. Osmanlı'da biraz önce dediğim gibi Osmanlı uleması bu süreçte Cumhuriyeti kurarken de bu tartışmaların birçoğunu bu kadar sert yapmamıştı. Gayet doğal akışı içerisinde karşılamıştı. Neden? Şimdi burada iki tane temel kavramımız var. Hilafet diyoruz mesela. Osmanlı'da halife dediğiniz şey sultan, yani yönetici ve idareciydi, din adamı değildi. Fetva vermezdi. Fetvayı veren kadı ya da müftilerdi. Dolayısıyla aslına bakarsanız bugün de sonuçta yöneticimiz sivil, din adamı değil ama dini fetvaları veren kurumlarımız müftilerimiz ve diyanetimiz. Şeyhülislamlık Osmanlı'da padişaha bağlıydı. Cumhuriyete geçtiğimizde de başbakana ya da şimdi Cumhurbaşkanına bağlı. Dolayısıyla ikisi de baktığınız zaman devletin içerisinde çözülmüş bir kamu kurumu olarak işliyor. Yani Osmanlı'da Şeyhülislam padişahtan bağımsız kendi başına bir otorite değildi. Onun bir memuruydu. Bugün de Diyanet İşleri Başkanı aslına bakarsanız Devletin bir memuru.
Yani Batı'da vakti zamanında kilisenin sahip olduğu güce sahip olan bir dini ayrı bir otorite mekanizma yok.
Yoktu. Osmanlı'da böyle bir mekanizma hiçbir zaman olmadı.
İktidar ortağı değil.
Hiçbir zaman. Bakın daha ötesini söylüyorum hatta. Osmanlı'da aslına bakarsanız dini otorite o dönemdeki hukuki otoriteyi temsil ediyordu. Çünkü İslam hukuku uygulanıyordu büyük oranda ve İslam hukukunun uygulandığı yerleri de din adamları temsil ediyordu ve din adamlarının uyguladığı hukuk kodifikasyon anlamında hem kanun yapma anlamında hem de karar verme anlamında idareden bağımsızdı. Yani idare ona karışmıyordu. Bu anlamıyla hukuk idareden bağımsız bir şekilde icra ediliyordu İslam hukuku. Ama bununla birlikte Osmanlı'da en önemli hususlardan bir tanesi padişahın kanun koyma yetkisi de vardı. Örfi hukuk dediğimiz, sultani kanunu dediğimiz bir alanı vardı ve bu alanı da düzenleme yetkisine sahipti. Hatta bazen bu alanı şeriatın ne diyelim ona alanını müdahale edecek şekilde genişletiyordu. Ve buna da çok fazla müdahale edilmiyordu. Bir örnek vereyim. Bugün de Türkiye'de çok tartışılıyor biliyorsunuz. Bu enflasyonla birlikte fiyatlar arttı. İşte Osmanlı'da ne vardı? Narh sistemi vardı. Fiyatları sabit diyebiliyordu Osmanlı. Ama bu İslam şeriatına aykırıdır mesela. Yani İslam hukukunda serbest piyasa vardır. Siz fiyatları sabitleyemezsiniz. Ama padişah bu yetkisini kullanıyor muydu? Evet kullanıyordu. Bu yetkisini kullandığı zaman Şeyhülislam padişaha bir şey diyor muydu? Hayır demiyordu. Dolayısıyla padişahın koyduğu kanunlar bazen şeriatın sınırlarını zorlayabiliyordu ya da aşıyordu. Çünkü sonuçta özellikle burada en önemli şeylerden bir tanesi Hanefi hukuk sisteminde kamu otoritesine verilen yetkiydi. Kamu otoritesi Hanefi hukuk sisteminde gerçekten kanun koyma yetkisine sahip olacak kadar geniş yetkilerle donatılmıştı. Ve Osmanlı Hanefi hukuk sistemini uyguladığı için de bunu yer yer kullanıyordu. Ve bu açıdan da baktığınız zaman aslına bakarsanız biz hani biraz önce söyledik ya, niçin mesela halifenin yetkilerinin sınırlandırıldığı bir meclisi kabul ettik. Aslında meclisi mebusan dediğiniz şey egemenlik anlamında halifenin yetkilerini sınırlandırmak meselesidir. Bunu nasıl kabul ettik? Aslında bu Hanefi fıkhının uygulanmasından kaynaklanan ve örfi hukuktan kaynaklanan bir kolaylık nedeniyle oldu. Ulema bu yüzden bu meseleleri çok derin tartışmadı Türkiye'de. Biz bunu ne zaman tartışıyor olduk? Aslına bakarsanız 1960'lardan falan tartışıyor olduk.
Yani o zaman şu mu?
Yani bizde özellikle Körfez ekseninden gelen İslamcılık akımlarıyla birlikte işte beşeri kanun yapma yetkisi olur mu olmaz mı tartışması çıktı.
Bakın beşeri kanun yapma yetkisi Osmanlı'da kullanıldı. Mecelle bir beşeri kanun değil miydi? Mecelle bir kanun yapma, kodifikasyon yapma çabası değil miydi? Mecelleyi yapanlar Cevdet Paşa olmak üzere Osmanlı uleması değil miydi? Bugün Türkiye'de başka bir şey söyleyeyim size. Tarikat erbabından çok dindar gruplar bile mecelleye atıf yapıyor. Bakın dikkat edin. Mecelleyi dini bir hukuk olarak atıf. Oysa mecelle beşeri bir hukuktur. Bir hukuk kodifikasyonudur. Bir anayasa çalışmasıdır. Ve bunu yapan şey Osmanlı hukukudur.
Ki Batı etkisi de çok fazladır yani.
Elbette ki. Yani Kanun-i Esasi'yi düşünün 2. Abdülhamit döneminde Kanun-i Esasi anayasa çalışmasıdır. Ulema yapmıştır bu anayasa çalışmasını, İslam hukukçuları yapmıştır ve kabul edilmiştir bu anayasa. Biz anayasa yaptık. Bunu mesela hep atlıyoruz biz Türkiye'deki tartışmalarda. Osmanlı'da anayasa yaptık. Anayasa çalışması yaptık. Ve bunlar Osmanlı İslam hukuku çerçevesinde yapıldı. Hiç kimse şunu söylemedi bugünkü gibi. Bir beşer nasıl olur da kanun yapabilir? Beşerin kanunlarına nasıl uyabilirsiniz? Oysa bunların hepsi beşeri kanunlar Eren Bey.